Burası berbattı.
Kokusu çok kötüydü.
30 yıllık Kadıköylü karı koca bir çift buldum.
Devamlı kokular oluyordu.
Bir kilometreye kadarlık bir mesafede kokusu duyuluyordu.
Rengi, görüntüsü etrafa yaydığı koku.
Berbattı ve çok kötü kokuyordu gerçekten.
Çöp vardı içinde.
Kadıköylüleri isyan ettiriyordu ama şimdi gören dönüp bir kez daha bakıyor.
Vallahi eski halinden çok daha değişik oldu.
Burada rahatça bisiklet sürebildiğim bir alan oluştu.
Kadıköylülerin baş ağrısı Kurbağalı Dere artık eski görüntülerine yakın. 5 yıl önce başlatılan ıslah çalışmaları meyvelerini vermeye başladı. O ürkütücü ağır koku artık ne maskeli ne maskesiz hiç hissedilmiyor.
Özellikle şu alanın açılmasıyla alanım genişledi.
Çevresindeki yeni yollarsa bisiklet severlerin gözdesi.
Daha çok bisiklet sürüyorum, daha rahat nefes alıyorum ve bunu kokusuz alıyorum.
Önce dibindeki balçık temizlendi. 1,5 metre olan dere derinliği 4,5 metreye çıkarıldı.
Temizlendi. Devamlı temiz su geliyor.
İstaç'a ait deniz yüzeyini temizleme aracı her gün Kurbağalı Dere'de temizlik yaptı. Yağmur suları ile birlikte buraya gelen pislikler temizlendi. Islah çalışmaları sonucu martılar ve kefal balıklarından sonra kürek sporcuları da dereye dönüş yaptı. Eylül ayında derede görülen kefallerin ardından kürek ve kano sporcuları da dere çevresinde antrenman yapmaya başladı. 5 yıllık çalışmada sona gelindi.
Şu an çok güzel, çok beğeniyoruz.
Şimdi bu güzelliği bir daha bozmamak var.
Bence bir şeyler atmaktan vazgeçelim denize.